Efendim e, yine Kırıkkale'deyiz. Ganime Varsak'ın yanarak hayatını kaybetmesinin ardından karanlık kalan noktaları e, bir tek eşi biliyordu ve e, kayınpederi Fevzi Bey de hiçbir irtibat kurmamıştı kendisiyle. İlk kez canlı yayınımızda eşi Salih Bey o gün yaşananları ve öncesinde yaşananları tek tek anlatıyor. Biz de söz verdiğimiz gibi ses, e, sözünü kesmiyoruz ve onun e, konuşmalarını dinliyoruz. Salih Bey, en son dediniz ki kendisi arabanın arkasına çakmağı attı ve araçtan ayrıldı dediğiniz noktadan lütfen devam eder misiniz?
Tabii. Ee, sonra e, WhatsApp görüşmesi bitti. Tekrar ben aradım Ganime'yi telefondan. üç dört defa çaldı telefonu, meşgul attı. Sonra e, ikinci aramamda telefonu kapalıydı. Sonra ben üç dört defa da aradım, hep kapalı, hep kapalı. Sonra e, saat yirmi iki yirmi altı sıralarında ben bacanağımı aradım. E, bacanağım çocuğunu hastaneden getirmiş, çocukla beraber yatmış. E, baldızım Hanife Öztürk çıktı. Hanife dedim e, telaşlı bir şekilde, ablam dedim bak dedim WhatsApp'tan beni aradı. E, böyle böyle bak arabayı yaktı, kendini dışarı attı dedim. Bana gayet sakin bir şekilde Salih abi hiçbir şey yapamaz. Sen rahat ol, git yat dedi bana. Bu şekilde kendisi dedi. Sonra ben yine yatamadım. Sabaha kadar aradım. Aradım, hep telefonu kapalı, hep telefonu kapalı, hep kapalı. Sabah en son ben e, Cumhuriyet Polis Merkezi'ne gittim. Dedim böyle benim e, karım e, böyle gece bu saatte WhatsApp'tan beni aradı. Arabayı yaktı, kendini dışarı attı dedim. Ulaşamıyorum dedim. Ondan sonra onlar da e, hemen arama başlatıyoruz dediler. Sonra e, saat iki civarlarında beni kayınbabam aradı. Dedi oğlum dedi senin de kız şey karın nerede dedi. Bak orada da çarpıtma var. Dedim baba e, karım evde, yalnız ulaşamıyorum dedim. Sonra e, o da geri kapattı. Oğlum senin dedi karın dedi yanmış dedi. Araba yanmış dedi. Burada dedi yatıyor dedi. Hemen dedi bahçeye gel dedi. Tamam dedim. Kapattan sonra iki dakika sonra beni asayişten aradılar. Dediler bir yere ayrılma, biz seni alacağız eczaneden. Ben de tamam dedim. Geldiler. Sonra e, beni Bahşili İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürdüler. Dedim ben kayınbabam aradı, beni bahçeye çağırdı falan dedim. Bahçeye iyi ki gitmemişsin. Senin orada gitseydin hayatı tehliken var dediler. Bana bunu dediler. Sonra beni Bahşili İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde Asayiş Şube Müdürü geldi. Dört tane polis abi geldi. Benim ifademi aldılar. Sonra annemin ifadesini aldılar. Sonra da bacanam Habib'in ifadesini aldılar. Akşam saat onda bizi bıraktılar.
Zaten benim üstümde bir şüphe olsa beni orada çıkartmazlar zaten. Ha bir de atladığım bir şey var. E, demişler ki mağazanın içinde on beş dakika kocasıyla konuşmuş. Kocası da mağazanın dışındaymış. Ben mağazanın yanına hiç gelmedim. on beş dakika konuşmadım. Ben direkt işten çıkıp annemgile geldim. Burada da bir çarpıtma var.
Sekiz buçuk için konuş.
Peki Salih Bey o gün o on beş dakika on beş dakika sizinle mi konuşuyor mağazadayken?
Sonra işte bizi bıraktılar. <clears throat> Hayır, benimle hiç irtibata geçmedi. Ben annemle gittim. Beni e, saat sekiz buçuk civarı aradı işten çıkarken.
Tamam, biz onu soruyoruz.
Bir dakika, Taner hocamız bir şey söyleyecek, sonra Fevzi Bey damadınız yaşadıklarını anlatıyor. Öncesini anlatıyor, işte o akrabanızdan bahsediyor. Siz de dinlediniz bizimle beraber. Size söz hakkı vereceğim. Ee, Salih Bey soruları dedi, ben sonra cevaplarım. Sonuna kadar dinledik. Hocam sizinle başlayayım.
Şimdi Salih Bey şöyle dediniz, e, çakmağı yaktı, arkaya attı, hemen alev aldı, kendini dışarı attı. Tekrar aradığımda da meşgule attı. Yani yanarken telefonu meşgule mi attı?
Evet.
Evet, yanıyorken cayır cayır.
Evet.
Peki ondan sonra da kapandı diyorsunuz.
Evet. Evet.
Telefon hasar görmemiş. Yani kendisinin özellikle kapatmış olması lazım.
O veya başkasıyla bilemiyorum artık.
Yanarken bunu nasıl yaptı?
Sonra
Elinde değil, camda.
vallahi ben bilmiyorum ya, telefonun kapalı olduğunu söylüyorum. üç dört defa çaldım.
Değil.
üç dört defa e, telefon çaldı, meşgule atıldı.
Meşgule attığından eminsiniz ama yanarken arabanın te- telefon arabanın içinde cama takılı.
Sonra telefon kapandı.
O sırada kadın yanıyor.
Tabii.
Cayır cayır alevler içinde meşgule atıyor telefonu.
Evet.
Ondan sonra gene cayır cayır yanarken de şey yapıyor, kapatıyor özellikle.
Evet.
Peki Salih Bey, bu sorunun cevabını bekliyoruz. Şimdi Fevzi Bey'e geçiyorum.
Evet.
Fevzi Bey, e, dinlediniz. E, sorularınızı sorabilirsiniz.
Sorudan önce bir şey hatırlatayım.
Buyurun.
Ben Salih hakkındaki bu e, şöyle yapmış böyle yapmış diye gitmiş birlikte çay içmişler anlaşmışlar dediğim konuyu ben Salih'le hiç konuşmadım zaten.
Siz karşı tarafla mı konuşuyorsunuz?
Bunu hayır. Bunu bana emniyetten söylediler. Ben emniyetten aldığım bilgiyi paylaştım sizinle. Biz Salih'le böyle bir konuşmamız hiç olmadı.
E, ben, ben emniyette böyle bir ifa,
Bana emniyet müdürlüğünde,
Ee, ben tahmin ediyorum karşı taraf böyle bir şey paylaştı emniyette.
ifademde böyle bir şey yok.
Zannediyorum onun da ifadesine başvuruldu.
hayır Salih'in ifadesi olduğu söylenildi bana. <coughs> Salih'in ifadesinin e, ben yakaladım koridorda, dinleyin.
Olabilir. Olabilir.
E, koridorda yakaladım, bekle bir zahmet.
Hayır.
E, koridorda yakaladıktan bir saniye.
Bakın koridor, koridor, koridor değil. Yatak odasının gardırop, gardırop bölümü.
Ben emniyetten aldığımı söylüyorum sana.
Koridor değil.
Sen sonra savunmanı ayrıca yapıyorsun zaten, sorun yok. Ben seni direkt suçlamıyorum zaten. İnşallah suçsuz çıkarsın, çocuk babasız kalmaz. Bakın, emniyetten söylen, bir dakika.
Ben de bir şey demiyorum.
Emniyetten söylenen şekliyle biz ben koridorda yakaladım.
İnşallah. Evet.
Koridorda yakalayınca e, bir arbede yaşadık. Sonra oturduk, konuştuk, çay içtik.
Evet.
Yönünde bir ifadesi var dedi. Ben bu bilgiyi emniyetten alıyorum. Ne senden ne bir başkasından. Sen emniyete böyle demedinse beni kim kandırıyor?
Peki Fevzi Bey, gelelim diğer e, konuştuklarına.
E, ben emniyet e,
Buyurun Fevzi Bey.
Serap Hanım, ee, Ayşe Hanım bir soru sormak istiyor burada.
Ne?
Tabii.
Ayşe Hanım'a mikrofonu uzatıyorum.
Ee, ben e, Salih Bey'e şunu söylemek istiyorum. E, telefonu reddederken ve görüntüleri izlerken orada dikkatini çeken başka bir şey olduğunu söylüyor. Bunun da ne, olma, ne olduğunu anlatmasını istiyorum. Çünkü o da zaten e, şüpheli bu durumdan. Yani direkt karısının intihar ettiğini düşünmüyor. Biz bunu Avukat Yavuz Bey'le de e, detaylandırdık, konuştuk. Dolayısıyla e, bir onunla ilgili düşündüklerini de söylesin diye bekliyorum açıkçası.
ne yaptığını anlamadım.
Araç yanarken
Görüntülerde camdan bir şeyler daha gördüğüm gibi bir şey söylediniz.
Şimdi ben e, kendini yatıp dışarı attıktan sonra ben e, orada telefon bir, e, bir beş saniye on saniye daha durdu. Dışarıdan alev geldiğini ben gördüm. Yani dışarıdan bir alev parıltısı var. Sonra kapandı telefon.
dışarıdan alev parıltısı var derken ama çakma içeriye arka koltuğa atıyor.
Evet.
Peki dışarıdan bir ateş daha yanıyorsa, bir parıltı daha geliyorsa bu nasıl olabilecek? Demek ki dışarıdan da mı bir ateş yakılıyor acaba sorusu geliyor aklımıza.
Evet, yani diyorum ya, ben camdan görüyorum. Parıltı gözüküyor. Sadece parıltıyı görüyorum ben yani. Başka birisini görmüyorum. Sonra WhatsApp görüntüsü kapanıyor zaten. Sonra kapanıyor. Sadece parıltıyı gördüm yani. Alev parıltısını gördüm ben.
Peki burada bir soru daha soracağım. Çakmak, normal çakmaklar, kullanılan çakmaklar yakılıp bırakıldığında sönen çakmaklar. Elindeki çakmak nasıl bir çakmaktı?
Şimdi ben
Ateş devam ediyor muydu arkaya attığında?
yalnız ben şimdi çakmağı karanlık olduğu için ben görmedim. Ama emniyette çakmak duruyor. Çakmakla yakıldı. Bizzat Asayiş Şube Müdürü kendi ağzıyla dedi. Çakmakla yakılmış dedi. Çakmak emniyette. Yani çakmağı ben görmedim. Karanlık olduğu için. Ama emniyette duruyor çakmak. Çakmakla yakıldı kesin yani.
Peki Fevzi Bey bir şey söylemek istiyor.
Onu bana Asayiş Şube Müdürü bizzat kendisi dedi.
Salih Bey.
Çakmakla yakılmış dedi.
Buyurun Fevzi Bey.
Emniyette bana söylenen şekilde de Salih Bey'in ifadesinde mavi bir çakmakla yakıldığını söylediği söylendi. Evet dedi Asayiş Şube Müdürü. O mavi çakmağı koltuğu, arka koltuğun altında bulduk dedi.
Yani Salih e,
Renk verdiğini söyledi. Yani çakmağın rengine kadar tarif ettiğini söyledi.
Ki bir, bir durum daha var. Telefonu kapandı diyor ya, biz telefon çalıyor gözüküyor bize. Orada da çalmıyor ama yani bir sıkıntı var. Telefonun sesi mi kısık neyse telefon çalmıyor. Orada da denedim. Biz gün boyu ulaşmaya çalışıyoruz da hani niye çocuğu getirmedin vesaire şekliyle ulaşmaya çalışıyoruz. Telefon çalıyor, açmıyor. Biz de zannediyoruz ki BİM'de çalışıyor. E, iş esnasında açtırmıyorlar, istirahat esnasında açabiliyor. Döner bize diye bekledik hep. Yani bu olağan bir şey olduğu için.
Peki Fevzi Bey, damadınızın şu ana kadar anlattıklarının içinde mantığınıza ters gelen, sizi e, e, şüpheye düşüren bir şey var mı? Baştan sona anlat.
Poliste, polisteki ifade bu değil. Ya da poliste bunun ifadesi.
Siz bizzat görmediniz ama ifadeyi. Size söyleneni söylüyor.
Hayır. Masanın, masanın üstüne koydu, karşılıklı oturduk. İfade böyle dedi. Biraz okudu, biraz aklında olduğu şekilde söyledi. İfadesi bu dedi. Ben çok komik buldum yani. Beni de iş yerime bıraktı lafları falan. Oturduk, anlaştık, çay içtik. Ne demek yani? Yani
Öyle olmadığını söylüyor.
ha, öyle olmadığını söylüyor, makul, mantıklı olması gerekeni bu. Niye öyle bir şey yaşanmadı derseniz amenna. Polisin, polisin bana anlattığı, böyle ifade verdi dediği şekildekini konuşursak bu insan hafsalası almaz. Ee, Kırıkkale'deki e, Asayiş Şube Müdürü de e, gerçekten böyle bir şey olamaz, çıldıracaktım dediği şeyler polisteki kayıt olması lazım. Polisteki ifade şekli olması lazım.
Fevzi Bey, her şeye takıldınız ama, onlara takıldınız ama kızınızı e, akrabanızla birlikte gördüğünü, gardıroptan çıkardığını, e, efendim e, şeyleri, e, mesajları vesaireyi söylüyor. Hiç oraya takılmıyor musunuz?
Takıldığım şey tabii ki geriye doğru gidiyoruz ya. Ben geriye doğru gidiyorum.
Lütfen. Ama oraya gelelim, bence çok önemli.
Tabii, tabii.
Çünkü o konunun konuşulması lazım.
E, ikisinin arasında yaşandığını ben bilmem mümkün değil. Salih şahit olduysa üçünün arasına geçmiştir bu olay. Başka birinin bilmesi pek mümkün değil. Anlattığı kişi e, dört kişi bir araya gelebilseler de o gün akşam biraz daha çok kişi bilecekti. Şu an o bana kayıp. Yapmış mıdır? Yapmıştır, yapmamıştır. Ben orada değilim. Çünkü ben cinayetin vahşetinin peşindeyim diyorum. Yaptıysa kabulüm. Ben onu tartışmıyorum. Yaptıysa, hata etmişse tamam, amenna. Sen onu karı diye taşıma artık. Ne işin var? Bırak, serbest bırak gitsin. O da gitsin kendine göre birini bulsun. Ben orada değilim. Ama kesinlikle ve kesinlikle kendi aranızda mesajlaşmanın olduğunu emniyet söylüyor bana. Diyor ki sen cinsel yetersizlik aracın nasıl kullanılacağını karşılıklı birbirlerine mesaj atmanın bu mailde bir arkadaş edinmesine, bir gönül akmasına sebep olduysa bir noktada da fail de, ben bunların hepsini kabul ediyorum. Olsun olmasın. Ben vahşetin peşinde olduğumu tekrar söylüyorum. Mesajların olduğunu emniyet söyledi bana. Bu ifadelerin olduğunu
Bakın o, o,
O konuyu bir açıklayabilir miyiz Salih?
sen de kes. Sen
bakın o WhatsApp, WhatsApp mesajları çıkacak.
Hı hı.
Emniyet söyledi. Bu kayıtlar dedi, mesajlarda var dedi. Ben bilmem, ben görmedim. Şahit olan ben değilim. Bana bunu söyleyen emniyet.
Hayır.
E, heh.
Zaten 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 ben o kişinin e, WhatsApp'tan beni tehdit ettiğinin mesajlarını da ben Asayiş Şube Müdürü'ne verdim. Aldılar.
Seni tehdit mi etti?
Araştırıyorlar. Zaten telefonlar, mesajlar falan hepsi çıkacak.
Salih, o, o kişi seni tehdit mi etti?
Tabii beni beni akşam evet akşam beni bana WhatsApp'a gitme Salih, işe gidersen sen bilirsin, seni iş yerinden alırım. Perşembe akşamı. Tem, benim telefonumda WhatsApp'ımda kayıtlı.
Evet.
Bunu e, emniyete zaten verdim. Emniyette aldı bunu. İşe gitme, işten alırım. Bunu sonra Allah sana ya sana ya bana verir dedi. Ortalığı dedi çok pis karıştırdın dedi. Bunu emniyette biliyor zaten.
Tamam, çok güzel.
E, eninde sona çıkacak bu.
Çok güzel konuşulsun.
Yani.
Bir şeyler konuşulsun ki biz, biz gerçeğe ulaşabilelim. Bakın baştan beri bunun faili sahil, Salih demedim hiçbir zaman. İnşallah çıkmaz diyorum arka plandaki arkadaşlara da, inşallah çıkmaz. Ama e, bir ikinci, üçüncü el var.
Ben de bir şey demedim. Hale, hale, halen ben baba diyorum zaten sana.
Salih'in yeri, Salih'in yeri sağlam diyorum. Çok sağlam bir delili var. Niye? Kız kardeşinin evinde çok sağlam bir delili var Salih'in. Eğer birilerine yaptırılmışsa bu olay. Ha diyorsun ki bir başkası yaptı. Bir başkası yaptıysa kesinlikle ve kesinlikle aracın parmak izleri tamamen silinmiş gördüm ben. Bir toz ekiyorsunuz yüzüne, o toz oraya yapışıyor, parmak izleri belirginleşiyor. O yok.
E, Fevzi Bey, Salih kız kardeş Baldız'ın evindeydi diyorsunuz ama Baldız'ın evinden çıkıyor, annesinin evine gidiyor.
Tabii.
Anlatımına göre o arada eşi arıyor onu, yola çık diyor.
Kaçta?
E, sonrasında bu olay oluyor.
Benim
Yani o anda e, Baldız'ın evinde değil.
o e, Habib'le kızımın anlattığı şekliyle de on bir veya biraz daha geçerek çıktığı bana anlatılan bu.
Hayır. Hayır, öyle çıkmadın değil mi Salih? Senin anlatımından ona çeyrek kala gibi diyorsun.
Ha,
Salih böyle anlatıyor.
Evet.
bakın hayır ben e, y, bakın yirmi iki yirmi altıda ben e, telefonumda kayıtlı. Ben e, bacanamı aradım. yirmi iki yirmi altı bakın ona yirmi altı geçe. Aradım. Bacanağım uyuyormuş, baldızım çıktı. Ben on bire kadar orada nasıl durabileceğim onu da bilmiyorum artık.
Benim kızımı da, diğer kızımı da
Fevzi Bey,
Benim telefonumda kayıtlı
bağlasınlar o zaman.
siz şimdi bir dakika, Salih Bey'le hiç görüşmediniz kızınızın ölümünden sonra.
yirmi iki yirmi altıda ben aramışım.
Evet.
Ama ben size iki gündür ısrarla soruyorum. Diğer kızınızla bu konuları hiç konuşmadınız mı? Size hiçbir şey anlatmadı mı diye. Hayır diyorsunuz. Gerçekten anlatmadı mı size?
Şimdi bakın e,
O yani kızınızın kocası tarafından böyle yakalandığını, olayların böyle olduğunu vesaire bunları...
onu onu bir dakika beklersen onu e, Salih'in Salih'ten öğrendikleri şeklini bana anlattı.
Se, sene
Salih'ten öğrendi. Ha isim vermemişti ama o, o ana kadar. Biriyle yakaladı konusunda konuşmuştu. Ben ismi tahmin ediyordum açıkçası. Niye?
Neden?
E, ifade dört kişinin ifadesi var. E, dışarıdan olan bir tek Olayla ilgili benim ifadem, Salih'in ifadesi, annesinin ifadesi ama hariç duran İbrahim'in ifadesi var. O dışarıdan katılıyordu.
Dikkatinizi çekti.
Bu iki evin arasının dışında olan bir şey. E, tahmin ediyordum suçlamanın onun üstünde olacağını ya da e, neyse suçlamada tabii ki adı geçiyor. Var ya da yok, halen ben onlara çok şey yapmadığımı söylüyorum. E, Salih'in suçladığı kişinin o olduğunu tahmin ettim. Doğrudur. Yapmışlarsa çekerler cezalarını diyeceğim ama o ceza da kalmadı artık.
Se Serap Hanım,
Buyurun Salih Bey.
bir, bir söz, al söz alabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi e, ben bunu bacanama, bacanamı aradığımdan, bacanama mesajları tek tek çektim WhatsApp'tan. Bunların bacanamdan haberi yoktu. Yalnız ben bacanamı aradım, böyle böyle bak seni aradım gece dedim. Hanife söyledim dedim, söyleme dedi. Yalnız on sonra gitmiş karısına demiş ki Salih beni gece aradı mı? O da aradı demiş. Demiş böyle böyle dedi mi? Dedi. Sen de böyle böyle dedin mi? Evet dedim demiş. Bana WhatsApp'tan mesaj çekti. Okudun mu? Okudum. Sen sinirleneceğin için sildim demiş. O zaman bunların hepsini demiş ifadende söyleyeceksin demiş. Ve yarın zaten e, savcı yarın gelsin ifadesini versin demiş. Yarın kocasıyla gidip e, ifade verecek.
Tamam.
Salih Bey, siz karınızın
Bunların hepsini söyleyecek yani. Hepsinden de haberi var.
siz karınızın cinayete mi kurban gittiğini düşünüyorsunuz?
Bakın ben açık söyleyeyim. Ben ilk intihar sandım. Yalnız şu anda e, ben cinayetten şüpheleniyorum. Ama kimse inşallah e, polisimiz, ilahi adalet, Allah bunu çıkaracak.
Kimse dediğimiz şey olay, olay olaya dahil olanın dışından birisi gelmeyecek.
İnşallah. İnşallah alttan başkaları çıkmaz inşallah.
Olaya dahil olanın bir dışında birisi gelmeyecek. Sen yoksan parmak, parmak, benim yoksa parmağım, üçüncü bir şahıs var, onun parmağı o zaman.
Yani
Düz mantık yürütüyorum.
ben de baba bak bak baba baba diyorum.
Bakın
Zaten ben de eğer cinayetse çıksın diyorum.
o zaman bak ne olursa olsun ben sana ben sana ben sana söylediğimde, ben sana ikinci telefonum, iki dakika arayla ikinci telefonum geldiğinde sen karnın başına ne gelirse gelsin çocuğun annesi olduğun için koşarak annen gelecekti, o gelecekti, henüz boşanmamışsınız.
Cinayetse çıksın. Zaten bu çıkacak. Otopsi sonucu çıkacak.
Ortada e, böyle bir kavram yok. Çocuğunun annesi, torunun annesi olduğu için en azından beni beni hep bir hatırımın olduğunu sayardınız.
Bakın benim
Bir, bana çok güvenirdiniz. Bir bu kadar güvendiğiniz insanın, o sinirli adamın sinirine güvenirdiniz ya, hani bir de o, o tarafı var. Sinirli adamın sinirine güvenirdiniz, adaletine güvenirdiniz. O insana yardımcı olmak için o cenazenin başına gelmeliydiniz. Olay yerine. O zaman ben sizden kesinlikle şüphelenmezdim.
tamam be, benim benim baba bak bakın Benim babamın amcasının oğlu, benim iki yeğenim, benim bacanam hepsi oradaydı, olay yerindeydi. Hatta Hanife'yi olay yerine getiren benim babamın amcasının oğlu. Arabayla getiren babamın amcasının oğlu. Onlar oradaydı.
Doğal değil mi? Doğal değil mi?
Cenazeye baba hatırlarsan eniştemi aradım.
Habib'in de aynı oranda akrabası doğal.
Sadı...
Salih Bey, siz gece annenizde kalırken üç yaşındaki kızınıza annesinin öldüğünü söylediniz mi?
Oğlum tamam işte. Diyorsunuz ki kimse yok diyorsunuz. Evet.
Söylediniz mi çocuğa?
Hayır.
Bakın
Çünkü ertesi gün dayısı almaya geldiğinde annem öldü demiş.
Ben çocuğu hayır söylemedim.
annem öldü demiş çocuk.
Çocuğa
Yani bu e, inan eğer rüyasında böyle bir şey görmediyse bu nasıl bir şey?
hayır, hayır, hayır efendim. Öyle bir şey yok. Ben oğluma bir şey demedim. Hatta anne, anneme sordum. Emre geldi dedi. Yani hiçbir şey demeden dedi. Çocuğu dedi aldı gitti, gitti dedi.
Tamam. Alıp gittiğinde Salih, Salih dinler misin?
Ben Emre ne oldu falan dedim. Hiçbir şey demeden dedi. Çocuğu aldı gitti dedi.
Çocuğu Emre alıp çıktığında, arabaya bindiğinde Emre'ye diyor ki Emre biliyor musun diyor.
Evet. Dinliyorum. Dinliyorum.
Bugün annem eve gelmedi. Çocuğu indirirken bizim eve annem öldü diyor. Yani bu aradaki mesafe zaten çok uzak değil, iki yüz metre. Ola ki bir dakika sonra da böyle bir şey söylüyor. O bunları söyledikten sonra ben onları tembih ettim. Leyla'yı da tembih ettim.
Bakın ben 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 oğlu ben oğluma öyle bir şey demedim.
Kapıya kim gelirse gelsin çocuğu verme diye de tembih ettim. Senin dediğini söylemiyorum. Çocuk bunları nereden söyledi?
Ben oğluma öyle bir şey demedim.
Nasıl söyledi?
Zaten demem öyle.
Merak ediyorum. Çocuk bunları nereden duydu da söyledi?
Tamam öyle bir şey evet.
Çocuk bunları nereden duydu? Nasıl söyledi bu çocuk?
Çocuk babaannesinde kaldı akşam. Benle, benle beraber.
Tamam. Nasıl duydu bunları da?
Bilmiyorum artık. Ama gelmedi diye demiş olabilir ama öldü falan diyemez.
İki, ya gelmedi dediğini de söylüyorum sana.
Öldü falan diyemez.
Sonrakini de söylüyorum Salih.
Ben onu öyle tahmin ediyorum.
Birine der birine demez değil. Çocuk ikisini de söylüyor bize. E, öbürünü de demeyebilirdi. Hiçbir şey söylemeyebilirdi çocuk. Ama söyledi. Dayısına söylemiş. Söyledi derken yani ben duymadım.
Tamam bakın.
Dayısına söylemiş.
Tamam bak ben bir şey demedim. Çocuğa hiçbir şekilde. Hatta ben, ben eve girdikten sonra çocuk zaten yatmış uyumuş.
Ya ben fikrini soruyorum Salih. Fikrini soruyorum. Nereden duymuş olabilir?
Ben, ben de yanına yattım. Uyanmadı.
Salih Bey, ertesi gün sabah karınız o gece size bir
Hiçbir yerden duymuyor. Evet.
canlı gösterdi, çakmağı attı, sonra arabanın dışına kendini attı. Siz annenizin evindeydiniz, o gece orada kaldınız. Ertesi gün sabah kendi evinize uğradınız mı?
Evet.
Karım eve gelmiş mi acaba, dün gece neler olmuş diye.
Evet.
Yoksa direkt annenizin evinden iş yerine mi gittiniz?
Uğradım hanımefendi. Uğradım.
Uğradım.
Ee, arabaya baktım. Araba yok. Anahtar yoktu zaten. Araba yoktu. Ben de direkt işe gittim.
Evin anahtarı sizde yoktu.
O sabah kayıp başvurusunda bulunduğunuz söyleniyor.
Evet.
Kayıp başvurusunda bulundunuz mu?
Efendim?
Kayıp başvurusunda bulundunuz mu karınızın kayıp olduğuna dair?
Tabii tabii. Ee, Kırıkkale Cumhuriyet e, Polis Merkezi'ne gittim. Böyle böyle akşam WhatsApp'tan böyle eşim görüntüler aradı.
Saat kaç?
Böyle böyle arabayı yaktı, kendisini dışarı attı dedim.
Saat kaç?
Yalnız ulaşamıyorum. Telefonu kap kapalı, kapalı dedim. Sonra hemen arabaya, arama başlattılar.
Saat kaçta var?
Peki stüdyodan da soruyorlar, saat kaçta oldu bu?
Saat kaçta başvurmuş?
Başsavcı, Cumhuriyet Savcısına gitmeniz.
Sabah saat onda.
Niye onda acaba ona kadar daha saat sekizde işbaşı?
onda.
Mini, maksimum sekiz buçuk işbaşı. Memuriyette de sekiz buçuk işbaşı. Daha bir buçuk saat daha var.
Eve gelip baktığınızda saat kaçtı?
Tamam ben
Niye hiç bu kadar duyarsızsın?
Yani karınızın eve gelmediğini anladığınızda saat kaçtı?
sekiz
Sekizdi. Sonra o iki saat niye düşündünüz?
sekiz.
Gidip
Sonra işe gittim zaten. Sekiz buçukta ezan, ezan açılıyor. Ben devamlı aradım. Acaba ulaşabilir miyim diye devamlı aradım ben. Aradım aradım. En sonunda ulaşamayınca gittim kayıp başvurusuna buldum.
anladım.
Bir şey sorabilir miyim?
Peki buyurun Fevzi Bey.
Çok önemli. Ee, meşgule atıldığını söyledikten sonra telefonun kapalı olduğunu söylüyorsunuz. Biz telefonu her çaldırdığımızda kapalı şey yapmıyor.
Evet.
Ee, telefon çalıyor. Karşıda açan olmadığı için biz çalışıyor zannediyoruz. İşte zannediyoruz.
Peki iki hattı vardı.
Ya, bak ama bizim
Acaba farklı hatları aramış olabilir misiniz?
O zaman o zaman o zaman siz o zaman siz başka başka hattı mı arıyorsunuz?
bildiğimiz hattan WhatsApp hattı doğru kayıt. Oğlum devam ki her zamanki kullandığım aynı hattı
Ee,
O zaman siz başka hattı
arıyorum.
özür dilerim.
arıyorsunuz baba.
Aynı hattı
Benim
Avukatları e,
arıyorum.
aradığım ha
Salih Bey'in avukatı Yavuz Bey'e bir söz hakkı vermek istiyorum.
Sonu yetmiş olan
Yavuz Bey, sizi biraz da bu konuda dinlemek istiyoruz.
Şöyle mikrofonu.
Tabii. Serap Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Ganime Hanım'ın vefatından do- duyduğum üzüntüyü belirtmek istiyorum. Ee, buradan gerek stüdyoda bulunan babasına ve ailesine başsağlığı diliyorum. Tabii bir hukuk insanı olarak, bir avukat olarak da e, Türkiye gibi benim istediğim maddi gerçekliğin, yani bu olayın e, maddi gerçekliğinin ortaya çıkmasını istiyorum. Çünkü gerçekten Türkiye'de e, şu anda Türkiye'nin konuşmuş olduğu bir il. Bu yüzden e, bu ge- maddi gerçekliğin ortaya çıktığı zaman gerek biz gerek Salih Bey e, bundan e, ziyadesiyle mutlu olacaktır. Tabii biz bu programı bu programı e, ben üç gündür e, bu programı fırsat bulduğum kadar izledim. Salih Bey dün itibariyle, dün akşam itibariyle bana vekalet verdi. Ve ben bugün sabahtan itibaren e, bu konuyla ilgili gerek emniyet makamlarına, İl Emniyet Müdürlüğü'ne ve gerekse e, Bağışlı İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gittim. Öncelikle İl Emniyet Müdürlüğü e, konunun bir intihar vakası olduğundan dolayı e, bu olayın e, Bağışlı İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından e, soruşturulduğunu, soruşturmanın yürütüldüğünü söylediler. Bunun üzerine ben Bağışlı İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gittim. Orada bulunan kamu görevli polis arkadaşlar e, dosyada bir gizlilik kararı olduğunu, savcı beyle de görüştüler aynı anda. Dosyada bir gizlilik kararı olduğunu, bu yüzden herhangi bir şekilde dosya hakkında bilgi veremeyeceklerini bana ilettiler. E, bunun akabinde e, ben daha çok Salih Bey'den bu olayın e, iç yüzünü dinledim. Dün itibariyle hukuk büroma geldiği zaman beraber çalıştığımız diğer avukat arkadaşlarla beraber Salih Bey'i e, bir saat, bir buçuk saate kadar dinledik.
E, bizim dinlediğimiz kadarıyla olayda e, olayın e, gerçekleşmesinde herhangi bir şekilde Salih Bey ile bir ilintisinin, bir ilişkisinin olmadığı kanaati bizde oluştu. oluştu. Ama tabii bundan sonraki süreçte dosyayla ilgili e, dosya kapsamı ortaya çıktıktan sonra, gizlilik kararı ortada, ortadan kalktıktan sonra biz dosyaya daha çok vakıf olacağız. E, bize söyledikleri, emniyet yetkilisi arkadaşlarının söyledikleri dosyayla ilgili tüm e, e, ilgisi olabilecek herkesin ifadesini aldıklarını söylediler. Bundan sonra da yine e, e, bu konuda ifadesi alınacak insanların olduğunu söylediler. Özellikle yarın itibariyle Savcı Bey'in, e, müvekkilim Salih Bey'in, e, yani ölenin kız kardeşinin e, dinleneceğini söylediler. E, tabii bu olay büyük ihtimal e, ölenin kız kardeşi dinlendikten sonra e, daha aydınlığa e, kavuşacağını düşünüyorum. Yani Hanife Hanım'ın dinlendikten sonra. E, biz e,